Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz şahane bir lazanya tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Tavaya çeyrek çay bardağı sıvı yağ ve üzerine bir tane küp küp doğranmış kuru soğanı alalım. bir iki dakika kavurup üzerine bir adet rendelenmiş havucu da ilave edelim. Birkaç dakika kavurmaya devam edelim. Sonrasında bir yemek kaşığı domates salçası ilave edelim. Kokusu çıkana kadar kavuralım. dört yüz gram kıymayı da ilave edip suyunu salıp çekene kadar pişirelim. Kıyma iyice kavruldu. Üzerine rendelenmiş üç adet domatesi ilave edelim. Tuz ve karabiberini ekleyelim. Karıştırarak bir iki dakika pişirip sonrasında bir su bardağı sıcak su ilave edip dört beş dakika pişirip ocaktan alalım. Bir yandan da beşamel sosunu hazırlayalım. Tereyağını eritip üzerine üç yemek kaşığı unu ilave edip kokusu çıkana kadar yakmadan birkaç dakika kavuralım. Kavrulan unun üzerine üç buçuk su bardağı soğuk sütü ilave edelim. Tel bir çırpıcı ile koyulaşıp kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Beşamel sosumuz koyulaştı arkadaşlar. İçerisine tuz ve karabiberi ilave edip karıştırıp ocağın altını kapattım. Borcam tepsinin tabanını sıvı yağ ile yağladım. Videodaki gibi lazanya hamurlarını tepsiye dizelim. Önce kıymalı harç, sonrasında beşamel sosu dökelim. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Sizlerden ricam, tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına çiçek olur, böcek olur herhangi bir emoji ile bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok kıymetli arkadaşlar.
Üçüncü katı da
Bu şekilde hazırladıktan sonra ortasına rendelediğim kaşar peynirini döktüm ve kalan diğer lazanya hamurlarını da aynı şekilde tepsiye dizdim.
Sonuncu katı da hazırlayıp kalan kıymalı sos ve beşamel sosunu döküp her tarafına yaydım. Fırınım iki yüz derecede ısınıyor arkadaşlar. Üzerine kalan beşamel sosu ve rendelediğim kaşar peynirini bolca döküp birkaç parça da tereyağı ilave edip fırına nar gibi kızarana kadar pişirmeye gönderdim. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şöyle sizlere hemen göstermek istedim. Fırından aldım. Sizlere dilimleyip yakından da göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben sıcağı sıcağına kestim. Çok fazla soğumasını beklemeden biraz daha dinlenirse çok daha güzel dilimlenecektir arkadaşlar. Şöyle hemen servis tabağına alıp sizlere yakından da göstermek istiyorum. Oldukça pratik, bir o kadar da lezzetli bu tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Lazanyamızın son hali bu şekilde. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimi beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.